Herkese merhaba, Ethereum'u takip etmeye devam ediyoruz. Bugün öğleden sonra üç dört gibi paylaştığım videodan sonra Ripple'ın davası ile ilgili haber üzerine gelen yoğun alımlar söz konusu oldu. Biz burada beşli bir yapı saymıştık. Videoda da anlattığım gibi bu beşli yapı eğer ki şuradaki sıfır nokta sekiz çarpanını geçerse fiyat şu sayım iptal olacak demiştik. Dolayısıyla şu an için bu sayımı iptal edebiliriz. Burası bir A B C şeklinde yeniden etiketlememiz gerekir. Bu şekilde etiketlediğimiz A B C şeklinde üç dalgalı gelen bir A dalgasıyla, yani mavi A dalgasıyla sonrasında gelen B'nin de minimumda yüzde seksenin üstüne çıkmış olması ve hatta eğer biz buradan yeşil ikiye bir geri çekilme bekliyorsak burada yassı bir düzeltme geleceği netleşmiş oluyor. Ancak buradaki B'nin hangi noktaya kadar çıkacağını şu an için bilmiyoruz. sıfır nokta seksenini geçtikten sonra fiyat artık geri dönüşünde buradaki A dalgasının dip seviyesinin altına inme olasılığını ortaya koymuş oldu. Dolayısıyla şu an için şu tepeleri kaldırabiliriz ve buradaki sıfır nokta seksen bandı da kaldırabiliriz. Artık fiyatın eğer birinci dalgadan ikinci dalgaya geri çekilme yapacaksa yassı bir düzeltme yapacağı neredeyse kesinleşmiş oldu. Tabii ki genel olarak A dalgasının dip seviyesinin altına inen bir fiyat görebilmemiz için aslında şu seviyenin de üstüne çıkan bir fiyat görmek isteriz. Daha doğrusu fiyat bu seviyenin de üstüne, yani A dalgasının başlangıç seviyesinin üstüne çıkarsa buradaki A dalgasının bitiş noktasının altına doğru inme şansı da artar. Yani klasik buralardan likidite toplama durumu söz konusu olur ve dolayısıyla buradan dönünce fiyat çok daha güçlü bir şekilde buradaki A seviyesinin altına inmeye başlayabilir. Fiyatın muhtemel dönebileceği noktaları nereden çıkartabiliriz? W X üzerinden Y'nin çarpanlarına bakarız. Bu Y'nin bire bir olmasını bekleriz ilk etapta. Bugün videoda da söylemiştim. O zaman da bin dokuz yüz kırk gibi bir noktaya denk geliyor. Fiyat bu noktayı da aştı. Bu noktayı da aştıktan sonra bir iki yüz otuz altı benim için az öneme sahiptir. Ama bir üç yüz seksen iki, bir altı yüz on sekiz ve iki benim için bu tür dik momentumlu çıkışlarda önemli duraklardır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta buradan fiyatın direkt olarak geri gelmeyeceğidir. Burada artık sonlanmasını beklediğimiz bir B varsa fiyatın acaba buradan mı dönüyor, buradan mı dönüyor yoksa daha üstlerden mi dönüyor şeklinde bir öngörüde bulunmayız. Fiyat buradan sonra C'ye doğru beş dalgalı bir iniş yapacaktır. Böyle bir beşli yapı bekliyorsak buradaki ikinci dalgada değil, üçüncü dalganın ikinci dalgasında short işleme girmek kesinlikle hem riskinizi azaltır hem de piyasanın aşağı yönlü hareketini konfirme etmenizi sağlar. Bir de diğer senaryomuza bakalım. Senaryo beş. Senaryo beşte de burada beşli bir yapı bekliyorduk şu kanal içerisinde.
Bu bir leading diagonal olacağı için trend çizgisini yukarı yönlü aşabilir diyorduk. Ama minimumda da bu trend çizgisine değmesini bekliyorduk. Şu anda aşmış bir fiyat var ancak oldukça aşmış görünüyor. Yine de buranın bir A olma ihtimali hala masada ve dolayısıyla bu bir A ise ve tepesi burasıysa daha üst noktadan da dönebilir, onu bilmiyoruz. Bu A dalgasından sonra gelecek olan B dalgasının sıfır beş ila sıfır iki yüz otuz altı aralığına bir geri çekilme yapmasını ve bir B dalgasını oluşturmasını bekleriz bu alan içerisinde. Sonuç itibariyle burada A B C şeklinde veya farklı bir şekilde bir geri çekilme olup bu alan içerisine girerse fiyat, buradan sonra gelecek C dalgasının beş dalgalı bir yapı içerisinde olacağını bildiğimiz için biz buradaki ikinci dalgayı belki yukarı yönlü değerlendirmeyi göze alabiliriz. Burada gelen momentumlu hareketten sonra kısa bir güncelleme videosu paylaşmak istedim hızlıca. Soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.